Selam arkadaşlar, ben Legocu Mete. Bugün Erol abiyle yaptığımız tır yapacağız. Tırı yani göstereceğim. Burası yapım hatası değil. Bilenek yapım. Yani bilenek yaptım. Bak Erol abi burada silahını taşıyor. Dört teker var burada. Burada iki teker. İki tekerli nasıl gidiyor dersiniz. Dan da dan, dan da dan.
Bu çekicisi, bu romorku.
Sok kanı. Hem sok parçalanıyor hem de sok kanı. Altını gösterelim. Altı böyle. Bir de su. Hayır. Ters yapmış. Ters takmışım suyu. Neyse sorun yok.
Mete, Mete.
Bay bay arkadaşlar, videoyu kapatıyorum.